Bak çok güzel bir düzlük bulduk.
Ama arı.
Arı lan.
Ne var lan?
Kim götümü elledi beni?
Ananı sikeyim. Oğlum bir filmde izledim. Arı saldırıyorsa suya gireceksin. Amına koyayım ölüyorum.
Oo.
O öldürsenize bunu, sokacak bu beni. <laughs> İyiyim iyiyim, devam. Arkadaşlar çok güzel bir ev yapıyorum sizi koruması için. <laughs> Bu ev niye bu kadar küçük yaptım?
Abi nefes alamıyorum.
Üstü açık bıraktım. Bak kafayı uzat oradan ha. Al nefesini.
Gel gel.
Selamun aleyküm.
Oğlum yapmayın, ölürüz. Gidip yumruklayalım mı lan şunu?
Hadi hep beraber hadi.
Hadi beyler. Bizim hanıma vurmuş. Amına koyayım.
İçeri içeri içeri. Abi kapımızda birisi var.
Kim var lan kapımızda?
Creeper.
Nerede?
Patlasın ölürüz ha.
Kapat kapat. Dokunmayın. Allah'a emanet olun.
Patlamadı patlamadı. Kapıyı açtığınızdan
Sakın kapıyı aç. Sakın kapıyı aç. Götümle siper ettim bu arada, sizi çaktırmadım. Allah'a emanet olun.
Fucked her once in the truck for a buck. No way these bitches is chasing my scriminals. I feel like Piccolo because I'm getting this green.